Sözde anlaştık. Hayırlı olsun. Ayrıntıları daha sonra konuşuruz.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Biraz vaktin var mı? Konuşmak istiyorum.
Ne hakkında?
Nana. Merak etme, çok vaktini almayacağım.
Seni dinliyorum.
Biz Nana'yla birlikte büyüdük. Benim için çok değerli, çok özel.
Bana bunları neden anlatıyorsun?
Üzülmesini, kalbinin kırılmasını istemediğim için anlatıyorum. Belki sana söylemiştir. Büyürken zordu hayatı. Yalnız kaldı, yoruldu, düştü ama hep kalktı ayağa. Hiç pes etmedi. Sonunda çok güçlü biri oldu. Yine de kalbi her zaman çocuk kaldı.
Evet. Kolay bir hayat olmadığını biliyorum.
Yusuf'u da, seni de her konuşmamızda anlattı. Kimseyi kolay kolay hayatına almaz Nana. Kaybedecek diye korkar, alışmaz. Seni herkesten farklı bir yere koymuş, çok güveniyor. Şimdi ona çok değer veren biri olarak sana soruyorum. Nana'ya hak ettiği gibi davranıyor musun? Umarım cevabın evettir. Çünkü Nana çok iyi biri. Hayatında da iyi, düşünceli insanlar olmalı. Hak ettiği bu.
Siz uzun yıllar birlikte yürüdünüz. Biz kısa sürede uzun yol kat ettik. Ona emanetim bildim. Gerisi kimseyi ilgilendirmez.
Müsaadenle.
Sen kimsin ki beni sorguluyorsun? Nereden bileceksin benim